Bizler evcil dostlarımıza gösterilen şiddete hayır diyoruz. Bizler evcil dostlarımın yaşam kalitesini yükselten veteriner hekimlere, veteriner sağlık çalışanlarına şiddete hayır diyoruz.
Bence özet olarak herkesin herhalde şunu anlaması gerekiyor. Hepimiz öncelikle aynı taraftayız. Hiçbir meslektaşımızın sadece para için bu mesleği yaptığına inanmıyoruz. Çünkü para için yapılabilecek bir meslek değil. 7/24 hazırsınız. 7/24 gecenin 3'ünde kedim hapşurdu diye telefonunuz çalabiliyor. Çocuğunuz mu var, evli misiniz, hasta mısınız kimsenin umrunda değil. Bunu şikayet anlamında söylemiyorum ama mesleğimizin zorluğunu vurgulamak adına söylüyorum. Sadece benim şahsi telefonumda şu an 38.000 adet video ve fotoğraf var. Bunların en az 30.000 tanesi hasta fotoğraflarıdır, kaka fotoğraflarıdır. Galerim şu an kusmuktan, ishalden, yaralardan geçilmiyor. Kimse böyle bir hayatı sadece para için seçmez. Hepimiz onlar için çalışıyoruz. Hepimiz aynı taraftayız. Bence öncelikle herkesin bunu anlaması gerekiyor.
Hasta sahiplerini empati yapmaya davet ediyoruz.